Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki, Ramazan ayının ikinci bölümü gelecekti. Babalar sözünü tutar böyle bir laf vardı. Şarkı da var ya. Ve onu çekeceğim arkadaşlar. Çekmeden önce siz de bir like atarsanız sevinirim. Geçeceğiz. Şöyle bir geçiş. Ee, geçiyorum. Sen like atın mı? Geç. Şşt, şit Mikail. Ne oldu? Ya şu sende bir dört A mı beş A mı? Ay dört A. Sen de futbol yapacak. Aman oruçluyum oruçluyum. Şöyle bir şey mi olacak ya? Vallahi kendisi dedi. İyi tamam. Geliyorum, iki dakika bekle. Oh be, sonunda geldim. Bugün seninle maç yapacağız. Haberin var mı? Yoktu. Ama şimdi haberim oldu. Teneffüste senle bekliyorum. Şu çeşmeden orada görüşeceğiz, tamam mı? Sen agalarla şimdi futbol yapacağız. Senin ben bir, ben de bir top getirdim. Göstereyim mi? Göster bakalım. Tamam. Top burada ama biraz daha geçti. O nasıl şey lan? Ya bu daha geç falan. Kafana kırarım ha. Teneffüste sana da şey yapacağız ha. Tamam mı? Tamamdır hadi. Ben dın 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 dın. Zil çaldı, hadi ben gidiyorum. Hadi eyvallah. Gitti şurada. Evet çocuklar, iki artı iki kaç eder? İki dakika sonra. Dın dın dın. Hadi çocuklar, zil çaldı, gidebilirsin. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi beni iyi dinleyin. dört ayda futbol maçımız varmış. Oruçlu oruçlu bizi yaptı. Ya oğlum ben oruçluyum ya. Sınıfın en çalışkanı sen geleceğim. Yok ben gelmeyeceğim. Zaten sen ne yine geliyorsun? Senin bu boku yaramıyor ki zaten. Bak bu sıfır, bu maçı çok iyi. dört sıfır yeneceğiz. Oğlum onlar çok iyi oynuyor lan. Bir kere iki ay yendi. Oğlum zaten onlar çok küçücük çocuk yani ya. Ama biz gururumuz var. Gururumuz. Biz yeneriz. Değil mi? Tabii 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 tabii. Alkışlar. Hadi gelin gelin lan. Öğlen oldu iki saattir. Geliyoruz lan tabii şuraya. Hadi gidelim. Şimdi sana kalecileri göster bakayım. Şimdi bu Kekolu Ahmet bizdendir. Oğlum hayırdır lan? Beni çekti lan. Seni keserim ha.
Gel lan buraya. Biraz kavgalıdır. Kavgalıyız birader. Bir sorun mu oldu? Bu da sınıfın en sessiz çocuğu. Beni seçeceksin. Yoksa seni sırrımın altına alır, sırrım seni öldürürüm. Bu da biraz saçma lan. Lan sus. Alacağım mı lan beni? Ben hangilerini beğendim biliyor musun? Hangi? Bence ben bu Coca-Cola'yı beğendim. E ben de Kekolo'yu beğendim. Tamam o zaman ben alayım. Şimdi sen seçtin. Ne oldu? Seni şeyde öldüreceğim. Ben gerek. Üçüncü bölümde seni pis öldüreceğim. Oğlum ben Keko beni kurtarır. Arkadaşlar üçüncü bölüm de gelecek. Şimdi videomuza geçmeden önce sen abone oldun mu? Şu an beni bir yetişkin falan çocuk istiyorsa abone olsun. Kerim de izliyorsa bak bu çalıntı değil birader. Hadi geçelim. Maç başlıyor. Aa geldi. Ha geldi. Geldi. Aa, kurtar topu. Ne oluyor lan orada? Gel lan. Lan. Oo, kurtardım. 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 Adamsın bro. Gel lan buraya. Şunun. Dur abi dur. Aa, şey. Yapacağım şimdi. Ay seni unutacağım. Nasıl seviyor? Ay ya. Kank. Ay aşkım neden vurma vuramadın ya? Ya bir sıfır yapacaksın hani. Hı. Aşkım bekle. Ben bu durumu bir sıfır yapacağım. Yaparsan çok sevinirim. Gel bakayım seni öpeyim öyle. Ne yapıyor lan bu? Oğlum kendi kalene geçsene. Lan unuttum lan. Lan top geliyor. Nerede lan top? Lan lan. Anne. Kurtardım. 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 Sen o kadar sevmem lan. Belki bir gol. Sus lan ben konuşuyorum lan. Senin dört ha. Sıçarım lan ne tamam. Oğlum bak senin adına. Oğlum bizim ekip var lan. Sen kimsin lan? Şimdi abiler vuruyorum. Oğlum sen vuramazsın. Size. Aran karışıyor. Cristiano. Dur bir dakika şuradan gelsin. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ananı. Lan. Lan. Lan gel lan buraya. Lan. Lan. Ananı. Oğlum. Lan. Geliyor. Geliyor. Gel lan buraya. Gel gel. Yeah. Ne oldu lan? Gel gel gel.
Gel. Lan. Ya lan bana. Lan. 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 Lan sus. Senin ağzını sıçarım ha. Ne, ne oluyor lan bizim abi? Oh. Ya. Büyük kavgadan sonra. Çok büyük darbe yedim abi. Çok büyük darbe yedim. Kalksanız vallahi ben çok kötüyüm yani. Ama yine de de vallahi. Arkadaşlar video bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayanlar mı? Şimdi ben onları göreceğim. Kerem hadi kapak olsun bu challenge değil. Hadi arkadaşlar yanında.